Bodrum'da tarihi yel değirmenlerinin bulunduğu ve yaz sezonunda binlerce turistin gezdiği Haremten Tepesi alemcilerin kurbanı oluyor. Yel değirmenlerinin özellikle Gümbet koyuna bakan taraflarında çoğunluğu bira şişesi olmak üzere alkollü ve alkolsüz içeceklerin şişelerinin kırıkları, pet şişeler ve poşet atıklar çevreye yakışmayan görüntüler oluşturuyor. Geçtiğimiz senelerde zaman zaman aynı manzaralarla karşılaşırken alınan önlemler ve yapılan temizlik çalışmalarıyla geçici süreliğine de olsa olumsuz görüntüler bertaraf ediliyordu. Yaz sezonuna girdiğimiz şu günlerde turistlerin gezmeye geldiği bölgede objektiflere yansıyan görüntüler çevreye ve turizme yakışmayan bir tabloyu gözler önüne seriyor. Bu arada biri geçtiğimiz yıllarda restore edilen ve yel değirmenlerinin bazılarının üzerine çeşitli yazılar yazılmış durumda. Öte yandan yel değirmenlerinin birinin de bir bölümü yıkılmış halde. Gelinen noktada bölgede çevre, tarih, kültür ve turizm adına önlemler alınması gerekiyor.